Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Minecraft ama çimene basarsak ölüyoruz. Tam olarak şu şekilde.
Hayır. Ay.
Amına çimene de düşmedi ya. Neyse. Bas bakayım o çimene. Abisinin gülü. Bas bakayım. Bas artık. Evet, tam olarak bu şekilde. O zaman hazırsanız videomuza geç artık. Bir şey diyeceğim. <laughs> Bizi bence çimen öldürmeyecek. Biz kendimiz öleceğiz. Hadi ben de şu camımı bir resetleyeyim ya. Evet. O zaman hadi videomuza geçelim. Let's go.
Yalnız dur bu.
Bak böyle bir şey olmaz abi. İlk kazdım odundan ya.
<laughs> Daha yeni başladık.
Abi hayır, ilk kazdım odundan yere düşemem amına koyayım ya.
Şeyler mi oldu ya?
Anan ama atladım ama. <gasps> Burası bir çocuk.
<laughs>
Şş, al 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 al.
Dur odun almaya gidiyorum.
Oduna gerek yok, gel. Şş, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Oba.
Hadi gidelim. Abi dur bir taş kazak da ondan sonra bir gezeriz ya ortalığı. Ulan iyi ki bir komut öğrendin amcık.
İyi ki bir komut öğrendim.
Ekrana yazdırmayı da öğren de.
Yo onu biliyorum.
Yap o zaman ama.
Niye yapayım? <laughs> Yalan mı? Yalan mı şimdi? Abone olmasınlar mı bu arkadaşlar canımın içleri?
Onlar beni sevmek olmuyorlar.
Vay vay bu
O yüzden şimdi bir abone olun.
çocuk size ne yaptı? Ne yaptı size?
Siz niye beni sevmiyorsunuz?
Bu çocuk yetim mi? Bu çocuk yetim.
Sevenler bir like atabilir.
Her dakika yapma pezevenk.
Sus göt, benim kanalım.
Ya burası mayın tarlası. Ananı
Amına koyayım 5 kere nasıl ölebilirsin ki ya?
kaç benim üstüne doğru.
Dur köylü amına koyayım şimdi dur.
Kınk. Kınk geliyorum kınk.
Gel. <gasps> Oğlum sen benim butonumu yere mi attın?
Hayır. Öldüm ya geri zekalı.
Ama yere düştü. Abi yeter ya, ben madene gidiyorum. Hemen gittim. Ya yavşak, sen benim ekmeklerimi de mi aldın?
Kürek
Yarısını ver şu ekmekleri.
al. Ha.
Tamam ben gidiyorum. Dur dur. Ah siktir lan, elmas buldum direkt. Ananı sikeyim.
Harbi mi lan? Çok sevindim senin adına.
Chat'e bak bakayım bak. Hoppa. Tamam bir daha bulamayacağız artık.
Sana gelirken
Bir daha elmas bulamayacağız artık. Tamamdır.
biraz demir buldum.
Tamam. Ya kömürün varsa getirsene. 2 saattir bulamıyorum bir tane kömür ama.
Vallahi ben de göremiyorum ki.
Kör gözünü Abi şu Night Vision texture pack'i açsam mı ya? Vallahi billahi diyorum, görmüyorum onu.
Aç oğlum, sen niye açmıyorsun ki onu?
Bekle. Abi amına koyayım, texture pack'i açıyorum hiçbir sike etkisi olmuyor. Sikeceğim böyle bir şey.
Hani bir ara G5 X-ray açmış da gördüğüm halde şey yapıyordu ya. Elması doğru gidiyordu ya.
Hı hı.
O patlattı beni.
Çalışmıyor mu? Ya neyse ben kalkan çekeyim kendime. Oğlum hayır bu normal odunum da yok ki amına koyayım. Odun kömürü yapamayacağım.
Vallahi ben de oğlum var, sana doğru geliyorum. İsmini görüyorum.
Geliyor. Oğlum direkt zaten demir set çekeriz. Nether end biter o iş. Benim amına koyayım. Ben nereye geldim?
Hiç demire ihtiyacımız kalmayacaklar. Bayağı demir oldu.
Bende de bir 22 tane var. Abi redstone meşalesi yapacağım ya. Yok başka türlü görmüyorum bunu.
Artık seni görmeyi bırak. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Aynen. Hayat gülünce çok güzel. Başka.
Ha buldum, tamam seni buldum. Geliyorum.
Nerede? Ha, tamam. Oğlum ne koyayım şükür ya. Kömür getirdim mi bari?
Yok ki.
Ben götümü sikeyim ya. Aa şey bir tane daha.
Ben biraz demir şey yapacağım.
Sen demirlere takıl fakir köpek.
Düğmeyi yakıyorum.
Ne? Hayır. Düğme yakmayacağım. Götümü sikeyim senin. Düğme yakılır mı ya?
Yaktığımı kim söyledi?
Yakmayacaksın işte. Emir veriyor. Bak zaten burada bayağı şey var.
Bunları da aldım. Şimdi elmas buldum.
Lav var. Biz direkt buradan Nether'a gidelim bence.
Aynen öyle.
Ama bu yemek şeyini ne yapacağız? Olayını.
Vallahi bende yemek var.
Kaç var ki sende?
15.
Oo iyisin kanka sen. Ne koyayım, bir ömür yeter ya.
O da ekmek.
Bir ömür yeter yani bize, iyi var.
Oha lan bu ne?
Sen neredesin ki şu an?
Oha <laughs> bu ne kadar çıktı?
Sen neredesin?
K biraz ilerindeyim bak, görürsün beni.
K neredesin?
Kanka bak.
K görmüyorum seni. Nerede K? Ne koyacağım ya? Neredesin sen?
Ben çok uzaklaşıyorum şu an. Bak bir yerden bak, sadece bir yerden 14 tane elmas çıktı.
Siktir lan.
Harbici diyorum sana, yemin ederim bak.
Ver bakayım. Ya 9 tane bende var zaten. Ver ver gerizekalı.
O, sahiplendim ben bunları.
Ya illa öldürerek mi alalım? Bunu mu istiyorsun ya?
Öldürerek alma. Bekle ben yukarıda elmas buldum. Yukarılardan geldiydim ben.
Yok ben burada gördüm elması az önce. Ananı sikeyim, zombiler gelmiş. Şöyle bir zenginlik yani, anlatabiliyor muyum ya? Bazı fakir fukaralar gibi değil ya. Zenginlik kokuyor bak.
Sen çok mu zenginsin? Amına amına amına.
Al amına koyayım. Odunlarımı alıyorum. Siktir pişir. Kim daha zengin işte o zaman göreceğiz. Ya hadi bir de şöyle bir şey olsun, bu da benden ya. Öf, vallahi. Fakirler.
Bak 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 bak.
Fakirlerle aynı şeyde durmuyor. Oo iyisin yalnız ha. Sende bunlar var mı lan? Köpek. Ha? Ha bak görüyor musun bunları? Köpek. Vurma vurma, zaten canım azaldı. Vurma. Bu bizim yatağımız yok. Biz yatağı nerede bıraktık? Fakir. Ananı sikeyim.
Ya demirleri atıyorum.
<gasps> Ha, ölüyordum. Ölüyordum. Çocuk. Arkamdan gelmiş şimdi.
Şimdi.
Gerizekalı onu kırarak mı yapacaksın amına koyayım?
Hayır.
Çok merak ediyorum ya. Çok vallahi aşırı merak ettirdim şu an bana. Üstün yeteneklerini izlemek istiyorum şu an. Amını sikeyim koy artık ha. Hadi amına F1'e aldım, seni izliyorum.
Koy.
Yani vallahi diyorum, bu üstün yetenek gösterisi için kendisine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yani amına koyayım gösteri.
Geçeceğiz inşallah bugün. Geçmek istiyorum.
Kanka ha.
He.
Oha.
O. Onunla mı? <laughs> Oha.
Ben biliyorum oğlum bu işi.
Kanka bizde yemek yok ki amına koyayım yani. Bilsen ne olacak?
YouTuber'sınız. Bende 4 tane var.
Kanka bende 7 tane var, ona rağmen az diyorum zaten. Oo.
Orus.
<laughs> Kanka geliyorlar.
Ben ölüyorum.
Geliyorlar. Aa ben de ölüyorum. Aa kömür buldum. İşte. Ananı sikeyim, 3 kalbim kalmış.
Hemen şuradan çıkacağım. Wow. Ne kadar şakacıyım ha.
Bak harbiden şimdi Wither'ın üstüne atacağım seni amına koyayım. Ya bundan korkulur mu ya? Gözünü seveyim bak. Götünü de sikeyim ya. Bundan korkulur mu ya?
Hayır, kendimiz düştü.
Anan tamam lan, bu normalmiş.
Nasıl, ben niye yandım lan?
Kanka ben de yani garip buralar ya. Kendine geleceksin ya. Oğlum ben ilk önce bastion buluruz, oradan yemek kaynağını çözeriz, cartçurt gibi bir şeyler düşünüyorum. Kanka hemen arkanda.
Ha.
Hayır ses de kasamıyor, yazık ya vallahi. Ya öl geber yaşama ya.
Kankam üstte ölüyor mu? Ölüyor mu kanka? Kanka.
Oğlum dur, harbi öleceğim amına koyayım. Bu öldürmeyecek, seni öldüreceğim zaten ben.
Kurtardım kanka. Bir teşekkür az gördün ya.
Çoktur o gerizekalı. Ya abi ne garı gibi amına koyayım ya, gir.
Al bir tane çıktı.
Tam 10 tane değilim. Sizin amanız. Diyorum. Kaç.
Dur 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 ben şey keseceğim. Hiçbir şey kalmasın burada. Bira.
Değil mi? Görgü tanığına gerek yok dedim. Loot yapalım mı çıkalım mı?
Bence direkt çıkak yani.
Küçük bir loot yapalım ki ya. Küçük. Ürün alalım.
Aa burada sandım.
Ama koyayım ben böyle bir kale görmedim hayatımda. Bu ne kadar şey lan? Ne koyayım? Bak yemin ederim şu an bu taraf var ya Backrooms amına koyayım şöyle. Tamam hadi gel ya. Oğlum 2 saattir yeter amına koyayım. Nerede bu?
Bilmiyorum vallahi ekmeğim azalmaya başladı.
Benim tamam. Oğlum bak şunu şükürler olsun Allah'ım ya Rabbim.
Sende ne kadar ekmek var? Ne lan?
Uf. Ne koyayım?
Aa. Oğlum bence çanklar bu kadar düşük değil, görmedim.
Abi yeter. Sunucudan kaynaklı da. Ya şükürler olsun ya. Of. Yeter amına koyayım. Allah yeter. Dur şeyi kesip geliyorum. Enderman'ı.
Kes gel.
Ölmedi.
Yok bekliyorum seni.
Abi şu 2 saatin sonunda ilk Ender Pearl'ü aldık. Yeter artık. Gidelim. Bu ortada köprü gibi bir şey var. Bir sürü altın bloğu var ya. Oralan herhalde burası.
Hı.
Abi vallahi ora.
Ben altın eşya giyiyorum. Severler.
Abi Allah elması çıkardım yedim ben.
Ben de.
Ya bu kadar saat oynadıktan sonra ölmek istemiyorum.
Şimdi ama bu lavları kapatmak lazım.
Ananın. Oğlum senin kapatacağın lavı sikeyim. Benim üstüme geldi amına koyayım. Ölme.
Yanan ben oldum.
Gerizekalı ölme amına koyayım. Kaç canım var?
Ne var var. 5. Şu an 4. Kaç?
Ya bak yemin ederim ben kapattıydım burayı amına koyayım.
3.
Senin yüzünden buraya da geldi geri. Evet tam buldum altınları.
Lav havada duruyor.
Altınları buldum sus.
Challenge.
Oh, 2,5 istek altımız var. Dur.
Oo.
Aşağı düştü amına gerizekalı. Sonu gözükmüyor bile zaten buradan düşsen. Amcık James Bond'sa ananı sikeyim, nereden vurdular beni? Yavşağa bak. At hadi göt.
Bizim oka ihtiyacımız var. Tamam, her şey sonunda attım. Ender Pearl'e dahil.
Ananın mı kanka, oha bu Ender Pearl ne? Portalı açtım, şu görgü tanını da bırakmayalım.
Geliyorum.
Tamam gidebiliriz.
Ama dur, çimene çıkarsak o yüzden şöyle sınırlı.
Aa doğru lan, dur dur dur, çimen olayı var değil mi? Tam ortada duralım da. Bu geçişler niye 5 saat çıkıyor?
Biz nasıl çıkacağız?
Kanka yeter artık, ben geçmek istiyorum. Tamam dur, hareket etme hareket etme hareket etme. Kanka dur dur dur. Tamam. Gayet güzel. Muhteşem. Çok iyi. Sen zaten burayı siksen gelemezsin. Bir de ben gidiyorum. Ya da dur bekleyeceğim lan. Bekliyorum amına koyayım.
Koordinatları bilmiyorum ki.
Vereceğim, bekliyorum. Kendimi AFK bekleme alanı yapayım da. Tamam hadi amına koyayım. 2 saatte geleceksin zaten, yola çık bari ya. Sikeyim yapacağın işi. Bekliyorum lan burada.
Geçerken ölmezsin hiç.
İnşallah. Ölme ölme, bir daha ölme. Bir iki saat daha bekleyemem.
Dur. Dur. Geldim.
Ya sana yemin ediyorum bunun editi var ya 5 günü falan sürecek ya. Şükürler olsun ya.
Üstüme atma da. Bir iki kürek ver bari de şuraya doğru ulaşayım.
Kanka bir şey diyeceğim de. Ya senin kafanı sikeyim amına koyayım. Yani bunların süresi 5 dakika falan yani.
Ananı. Ne yapacağız şimdi?
Ne yaparsan oluyor.
Allah full beni boostlayacaksın. Yapacak bir şey yok. Full beni boostlayacaksın.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Al şunları. Sonra sen şunu da al. Sonra sen şunu da al. Sonra Netherite setle gel. Tamam mı?
<laughs>
Tamam abi. Bir iki saat daha burada bekleyeceğiz. Muhteşem ya. Kayda bak. Instagram sikerim ya.
Dur kaç tane var? 30, 30. 60 tane. 31 şeye gitse, 31 aynı sete gitse tamam lan yeter bu.
Gerizekalı 24 2 sete.
Yok gülden alacağım bunları yok edeceğim.
Kanka var ya, el alem Minecraft'ı 1100 FPS'lerde oynuyor. Kafayı yiyeceğim. Benim amına. <laughs>
Oğlum. Tamam buradan devam, buradan devam, buradan devam. Tamam gel.
Abi bitti mi artık? Gidelim şu ende, gözünü seveyim yeter ya.
Dur bekle, çubuğum yok. Nasıl eşya yapacağım dur.
Neyse sikeyim kafamı ya. Bir daha öl şurada da videoyu nasıl iptal ediyorum ben?
Yok be.
Hep be, değil mi? Ölmezsin değil mi?
Bir iki tane yeter.
Gel artık.
Crafting table var mı?
Yeter gel artık. Al, al git ne olursun. Yeter artık gidelim bunu koyayım. Ya gözün gittiği yeri unuttum ya. Abi bak arkadaşlar şakasız diyorum. Yaklaşık 1,5 saattir falan gelmesini bekliyorum yani. Kafayı yiyeceğim artık. Yeter. Çıldıracağım amına koyayım.
Sen bir de beni düşün.
3'te başladım.
Yarım saat diyor.
Yarım saat mi? Sadece yarım saat mi senin? Bir de beni düşün amına. Sen en azından bir şeyler yaşıyorsun orada, ben bekliyorum.
Yarım saat. Ve yaşayan benim işte.
Neyse. Ya sus.
Sorun da orada, yaşayan benim.
Arkadaşlar bakın. Biz kayda.
Odun yetmedi bekle.
Ya bir sus. Sus artık, sus amına koyayım. Sen de konuşmak istemiyorum, sus. Arkadaşlar bakın kayda kaç? 2.30'da falan başladık. Saat 6 oldu amına. Daha ende gideceğiz yani.
Video emek istiyor kardeşim. Boş yapma.
Ya sus amına koyayım, ölme de.
İşte bu ya. Ne crafting alayım ha.
Şükürler olsun yeter ya.
Ne tarafa gideceğiz?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum ki amına koyayım.
Ekmeğin var mı? Ekmek atsana bari. Yemeğim yok. Gelirken zombi etiyle beslendim.
Altı var burada ama.
Gördü bir şey. At bakayım. At bakayım aslan parçası. Güzel.
Senin geldiğin yönden gidiyorum. Bak orada bir daha <laughs> bir öl var ya. Atla.
5 hours later.
Abi yeter artık, varalım şuraya, yeter artık ya. Uf. Ya gel artık lan sen de. Ne kodum. Sikeceğim amına koyayım, çocuk bakıcısı gibi ya.
Evet geldim. Ya bir yemek yemeye gideyim Allah Allah.
Şükür.
Bir süremedin tekneyi.
Gel, gel, gel şuraya gerizekalı gel. Gel gidelim. Amına koy.
Bulamadın mı hala?
Ya kanka kaç blok geldim bak gözünü seveyim ya. Dur bak şurayı şu kazak da.
Dur nerede kalmış? Ölme de.
Herkes sen mi amına?
<laughs> Anam bu ne alakalı?
<laughs> Abi gel.
Ananı hayır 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 sakın.
Sakın.
Sakın. Gel. Sen gel sen gel.
Bin. Bin. Bin atacağım bin.
<coughs> Ölüyorum.
Atıyorum, hazır mısın? Yeter artık.
Ne götünü Dur geldiğimizi düşünmüyorum bence biraz daha gidelim.
Yani o kadar şeyden kalmadı artık ya. Kanka sen niye <laughs> havada duruyorsun? Attım.
Gel az daha gidelim. Şimdi atma.
Abi adam şurada diyor, şurada diyor. Ne koyayım ben diyor. <laughs> Alacağım artık ya.
Çimenin altında mı?
Herhalde başka bir yerde olamaz ki.
Dur. Ya şurası çok korkutuyor beni ya.
Kanka adam mızrak atıyor ya. Mızrak geliyor. Nereden geliyor mızrak?
Tamam.
Bu çocuğu.
Dur.
Kanka gider ayak bir mızrak almamız yok mu peki? Helalinden.
Yok.
Var var.
Allah içinde pişmiş şey çıktı. Bakır çıktı. Ya ben...
Ay, yeter artık.
Dur bekle.
Kanka bak en son şurayı gösterdiğine göre.
Gözünü dört aç diye çok boktan bir şey.
Aynen.
Şimdi de portal odasını bulmak var ama.
Ay. <gasps> Ananı sikeyim yeter. Buldum. Buldum, gel şuraya buldum.
Buldun mu lan? Neredesin ama?
Amına kodumu silver fishleri siktirin gidin şuradan.
Sen hangi odadan gittin? Sen hangi odadasın amına koyayım? Bir yerde dağıldık da.
Sikeceğim hiçbiri de yokmuş. Vallahi şu şey soğuttu beni ya. Video.
Oha amına koyayım.
Daha uzakta spamlayamaz diyor. Kanka bir de bu çankların sunucunun çankını ayıramadım ya.
Öl hadi. Bu be. İşte bu.
Helal lan.
Yaptım. Yaptım. Şükürler olsun yaptım. Bitti bu ızdırap.
Bir alayına baksana bir de alayına bak.
Sikeceğim şimdi o alayını. Uf. Yeter be. Ya yeter ama sikerim XP'sini. Bitti. Bitti video bitti. Yeter bitti.
Neredesin? İşte bu.
Elim ayağım tutmuyor artık, <laughs> vuramıyorum ya. Kalk siktir git sen.
Anasını 5 kalbim gitti.
Senin amına korum, kalk siktir git şuradan. Puşt. Evet. Amına sik. Ya dur bir çıkış yapaydık ya. Vallahi yeter, yoruldum artık, yoruldum, bıktım ya.
Bayağı bayağı altın büyük arkadaş.
Heh tamam. Evet arkadaşlar, yani bu video gerçekten editi olsun, çekimi olsun kafayı yedirtecek kesin bana. O yüzden bir like atıp abone olmayı unutmayın. Daha bu kadar ızdırap dolu bir video ben daha çekmedim. O yüzden diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ana.